Ardeşen nerededir? Artvin midir abla?
He?
Nereden biliyoruz Artvin?
Niye bilmeyelim?
Siz nerelisiniz abla?
Karadeniz.
Karadenizlisiniz.
Evet.
Nerelisiniz?
Giresun.
Giresun.
Aynen.
E Giresun olarak Ardeşen'in nerede olduğunu bilmiyorsunuz abla. Sonra diyecekler valla dikkat edin. Sonra kızarlar ablam.
Sa- salladım gitti işte. <laughs>
Yakın ama Artvin'e yakın. Ama Artvin'de değil.
Yakın yakın yakın. Değil biliyorum.
Ardeşen nerededir?
Ardeşen nerededir? Şehir olarak mı?
İlçe, bir ilimizin ilçesidir.
Artvin mi?
Artvin midir?
Nedir?
Genelde Artvin dediler ama neden direkt Artvin dediler anlamadım.
Bilmiyorum, onu çağrıştırdı birden.
Siz neresiniz?
Giresun.
Giresun. Az önceki Giresun ablamız da Artvin dedi.
Bilemedim neresi?
Nerededir?
Nerededir? Siz söyleyin. Ben Artvin dedim, bilemedim.
Ardeşen nerededir?
Hiç bilmiyorum.
Siz nerelisiniz?
Trakyalıyım. Trakyalıyım.
Trakyalıyız. Ardeşen'i de duymadık.
Bilmiyorum.
Sağ olun.
Yanlış <laughs> yanlış yorum yapabilirim.
Sağ olun. Ardeşen nerededir?
Ardeşen mi? Karadeniz değil mi?
Hangi ilinde?
Ne?
Hangi ilinde?
Ardeşen kız Karadeniz değil mi?
Karadeniz Düzce'den başlıyor. Afyon'a şey Artvin'e kadar gidiyor Allah.
Ay biliyorum da Karadeniz'e bağlı sanıyorum.
Evet. Ama hangi iline?
Trabzon.
Trabzon mudur? Trabzon Ardeşen.
O. E, Trabzon olabilir.
Trabzon mu? Siz neresiniz abla?
Ay Rize mi yoksa? Ben İzmir.
İzmir.
Ha.
Biraz ters yeriniz ama.
Hiç ilgim yok o taraflarla.
Niye abla?
<laughs> Ama okuduk en azından biliyoruz. Ama yaklaştım bak Karadeniz dedim.
Evet yaklaştı abla. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ama ne?
Sağ olun. Ardeşen nerededir?
Ardeşen Rize'nin ilçesi, benim memleketim.
Rizeli miyiz abi?
Evet.
Ardeşen nasıl bir yer abi?
Çok güzel.
E, gelelim mi?
Gelin, her zaman bekliyoruz.
Ne yapacağız gelip geldiğimizde?
Çay içersiniz, çay toplarsınız.
Evet.
Benim evime gelirsiniz.
Allah razı olsun.
Ha, sen de orada mısın?
Kapınız her zaman açık diyorsun.
<laughs>
Sağ ol. Ardeşen nerededir?
Nasıl?
Ardeşen.
Bilmiyorum. Nereli midir?
Nerededir?
Bilmiyorum.
Bir ilimizin ilçesidir abi.
Bilmiyorum valla.
Siz nerelisiniz abi?
Ben Mardinliyim.
Mardin neresinden?
Savur.
Savur'da.
Evet.
Hemen yanında Ömer var.
Evet.
Arkası Yeşilyurt.
Evet.
Kabala. Peki şey nerede abi? Ardeşen.
Vallahi bilmiyorum orayı.
Sizin tam karşınızda yolun tam sonunda denizin olduğu yer.
Denizin olduğu yer Mardin'de.
Yok, Mardin değil abi. Mardin'in haritanın diğer tarafı.
<laughs> Doğrudur.
Sağ ol abi. Ardeşen nerededir?
Ardeşen Rize'dedir. Nerede olacak?
Nereden biliyoruz?
E, abi ne uzaylı değiliz ya, Türkiye'liyiz yani.
Her yeri bilir miyiz?
Az buçuk.
Şarkışla.
E, Şarkışla. Dur. Şarkışla. Tokat mı acaba?
Tokat Şarkışla mı?
Yok değil. Şarkışla.
Evet, yakın bir yer. Oraya yakın ama.
E, Si, Si, Sivas olmaz.
Yüz ölçümü de büyük. Evet. Söyledim, doğru söyledim.
Sivas mı?
Doğru, Sivas.
Sivas şarkı e, bilmiyorum.
Şarkışla. Sivas.
Şarkışla. Emin misin?
Tabii. Gemerek'ten sonra Şarkışla geliyor.
Gemerek nereye ya? Bilmiyorum.
O da Sivas. Hemen başı.
Ben eminim Şarkışla. Şark.
Sivas, Sivas.
Doğru. <laughs> Tamam, ne diyeyim, emin olamadım. Bakın.
Sandıklı'yı biliyor musunuz abi?
Sandıklı. Sandıklı Kütahya olabilir mi?
Yok. Ama yakın.
Ee, Sandıklı. Kütahya olamazsa.
Daha sonra.
Kütahya'dan sonra ne var ki? Afyon mu var?
Doğrudur abi.
Afyon mu? Afyon Sandıklı olabilir.
Safranbolu.
Şey, Sa- Safranbolu, e, e, Karabük. Şey, Kar, yok, Safranbolu'dan sonra Karabük geliyordur.
Teşekkür ederim.
Sa- Safranbolu. Safranbolu.
Hep düşündüklerin doğru ama kendine yok, doğru doğru.
Hı, yakın yakın gidiyorum yani.
Karabük.
Karabük tamam.
Safranbolu Karabük'ün Evet, sağ ol abi.
Karabük'e bağlı, tamam tamam.
Teşekkür ederim.
Sen de zaten eyvallah.
Ardeşen nerededir?
Ardeşen, Ardeşen Rize'nin bir ilçesi.
Evet, nereden biliyoruz abi?
Çünkü ben Rizelilerle çalıştım.
Çalıştım.
Evet, ondan çalıştım.
Nasıldır Rizeliler?
Rizeliler iyidir ama biraz sıkıdır.
Nasıl? Sıkıdır.
Yani biraz cimridir, evet.
Ama iyidir.
Biraz sıkıdır, iyidirler yani, evet, tabii.
Cimrilik iyi değil midir abi?
He, fazlası iyi değil.
Aşırıya fazlası olmadığı sürece.
Fazlası normal.
Sağ ol abi.
İktisatlı olmak lazım.
Teşekkür ederim.
Evet.
Ardeşen nerededir?
Ardeşen Artvin'dedir.
Nereden biliyoruz abi Artvin?
Bilirim, her taraf Türkiye. Coğrafyam çok kuvvetlidir.
Emin miyiz Artvin'de olduğuna? Ya değilse abin?
Tabii tabii. Ardeşen diyor.
Evet.
Ha Rize. Ben Rize, Rize Ardeşen.
Evet, Rize Pazar.
He Rize'nin. Pazarda Rize'nin.
Ardeşen nerededir?
Ardeşen Rize'de.
Nereden biliyoruz abi?
Biliyorum az çok ya. Öyle gitmedim mi?
Siz neresiniz?
Malatyalıyım ben.
Malatya'dayız. Gitmedik ama biliyoruz diyorsun.
Biliyorum.
Her yeri bilir miyiz abi?
Yok. Çok değil ya.
Orayı nereden bildik abi?
Arkadaşlarım var. Hı hı.
Oraya gittik oradan. Sağ ol. İyi günler.
Teşekkür ederim.